Merhaba. Önce biraz anesteziyolojiyi anlatalım. Anesteziyoloji ve reanimasyon anabilim dalında görevliyim ben. Aslında hastaları ameliyat için uyutma ve uyandırma gibi bir işi varmış gibi gözüküyor. Ama bunun dışında ameliyatlar öncesinde ve sonrasında hastaların bakımını, onları ameliyata hazırlama ve ameliyat sonrası dönemi de sorunsuz bir şekilde geçirme gibi bir görevimiz var. Bunun dışında yoğun bakım ve ağrı tedavisi gibi dallarda da yan dal eğitimi veriyoruz ve asistanlarımızı da bu konuda hazırlıyoruz. Tıp fakültesi eğitiminde de aslında çok önemli bir yeri var. altı senelik eğitimin beş senesinde biz ders veriyoruz. Çünkü öğrencilerimize, şimdi bu salgın sırasında hepiniz öğrendiniz, entübasyon nasıl yapılırı öğretiyoruz mankenlerde ve fantomda. Ayrıca da kardiyopulmoner resüsitasyon, yani e, suni teneffüs ve e, kalp masajının nasıl yapılması gerektiği de bizler tarafından öğretiliyor. İstanbul Tıp Fakültesi anesteziyolojinin e, öncülüğü ülke bakımından önemli. İstanbul Tıp Fakültesi'ndeki pek çok dalda olduğu gibi bizim dalımızda da Türkiye'deki öncü e, kurum e, hem anestezide hem yoğun bakımda hem de ağrı tedavisinde bizim kliniğimiz. Ayrıca da şu anda da uluslararası planda bütün dallarımızda önemli bir söz sahibi olduğumuzu pek de alçak gönüllü olmadan söyleyebiliriz. Şu anda mevcut asistanlarımız bu arkadaşlar. Tıp fakültesini bitirdiğinizde onların arasına katılacaksınız. Bunlar da e, anabilim dalımızdan ihtisas almış büyüklerimiz ve aslında bir kısmı da kardeşlerimiz. Sizleri de aramızda görmek, bu resimlerde görmek istiyoruz.